Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Kanka savaş sahnesini çek.
Dön dön. Dur, F on bir alıyorum.
Ben boss.
Bir de F sekiz aldık mı? Hangisi la? Dur, hangisi?
F iki. F iki.
F iki miydi? F bir de.
Gerilimli modlu çekiyor.
Hayır. Abi bir tanesi F sekiz olması lazım. Oo, bu benim. F beş.
Ben yay kullanıyorum.
Bu ne lan oğlum? Her, her boka bastım yemin ediyorum. F sekiz olması lazım.
Aa kestim. Tayfun sen gidene kadar ben adamı buradan vurdum.
Yok oğlum. F on. Ha evet, devam edelim ya, boşver.
Ah.
Şimdi F üç. Her şeyi açtım var ya.
Cesaretin.
Dert aşağı düştü. Yes. Bakalım. Ben karşı binaya gidiyorum ya.
Ha orada birileri.
Karşı bina çok canım sıkıldı. Umut bu arada
Hadi ya yeni yere gidelim bu videoda.
sen Allah! Allah! Sen Satürn'ün şeyini verdin bana, kitabını.
Ne?
Vermemiştin. Satürn'ün kitabı.
Verdim abi. Hatta okudun ya.
Hayır, Neptün'ü verdin. Ha, sen Neptün vermiştin orada.
Tamam işte gittiğimiz yerde Satürn'ü de verdim ya, aşağı atladık.
Ha hayır, onu chest'e koymuştum. Allah belanı versin. Ee, Satürn işte falan filan falan filan. Evet, falan filan.
Tamam güzel bir sürü bonumuz oldu. Bombil yaparız.
Aa, portal falan varmış.
Ha.
Ha, portal series. Ee,
Cidden var mıymış?
anladığım kadarıyla. Ratman diye bir şey var ama Ratman ne?
Aynen bak şurada bir şey var dur.
Ee, Ratman seems to live in...
Aa chest buldum.
Abi Ratman ne demek?
Buraya geldik.
Ratman'ı bilen var mı? Ratman ne ya?
Yok abi ben bilmiyorum.
Ratman diye bir şey varmış işte, o planette o bir şey yapıyormuş. Yaşıyormuş.
Abi burada bir chest buldum. Ama hiçbir şeyim yok işte. Ha yok buraya gelmişiz.
Ay, ay, ay. Ben aşağı doğru kazıyorum ya. Şu Neptün.
Aa beyler gene şey buldum. Spawner.
Ha demek ki adam dediği o portal şeyimsi oymuş. Şeyimsi. Abi hiç kasmıyor. Ben bu server'ı çok sevdim. Tayfun çok... Abi ya. Sinirim bozuldu. T P dert diyeceğim ama o zamana kadar ölürüm. Aha tam da ışınlandım. Yanıyorum lan. Ateşin içinde doğdu. Bize hemen yatak yapmamız lazım. Ölüyorum. Ölüyorum. Umut ölüyorum.
Hı, geber.
Ölüyorum. Su yok mu lan? Adana acısı gibi maşallah. Öleceğim. Umut neredesin?
Aa adam adam adam. Kestim.
R iki bin.
Oğlum hala iron kazma şey yapmadınız mı?
Ben yaptım.
Tamam gel o zaman buradakileri niye kazmıyorsun?
Ben R iki bin. T P.
Efendim. Heh, şöyle.
Allahu Ekber, bu ne böyle? Neredeyim lan ben?
Tamam. Bir dakika bekleyin beni arkadaşlar.
Abi taşın içinde. Yok böyle bir şey.
Sen de mi? Sen de mi? Ee, şimdi kazma Tayfun vereyim mi sana kazma? Ha var. Umut'a verelim o zaman. Ama boşuna harcamasak mı? sekiz tane var.
Ay beyler çok komik bir şey oldu.
Umut sana kazma yapmamızı ister misin?
Tabii ki de niye istemeyeyim?
Ama Tayfun ister mi bunu? İstiyor mu Tayfun?
Ne?
Yapayım mı? Yap.
İlk ben istemiştim ama olsun.
Hayır oğlum Tayfun zaten var. Sana yapayım anlamda. Tayfun'a soruyorum.
Ha bana yap.
Hayır oğlum Tayfun'a sorayım ben. Sana yapayım mı diye sordum.
Ha Tayfun'a.
Evet gel. Neredesin?
Aa ben ölüyorum.
T P der.
T P yaptım hemen.
Al Umut. Umut!
At. Ben kazı kazmaya gidiyorum.
Dur sana bir de okun da vereyim al. Okum var benim. Okum.
Hah sağ olasın.
Şu double chest'e gidelim mi?
Gittik ona da. Şimdi oradaki şeyleri alıyorum. Sen toprakları koy.
Şum. Şum.
Koy koy koy. Ben oraya atlayacağım şimdi.
Şum. Şum.
Tamam abi. Tamam aldık zaten.
Şimdi kıralım.
Şimdi ben buradaki şeyleri alıyorum.
It's a
Hani abi burada savaş yapmıştık ya. Aşağıda bir şeyler olmuş.
Aa, adam çok mantıklı şeyler söylemiş la. Kum hayattır falan filan demiş. Çok ciddi bir şekilde. Tabelaları bile kırıyorum daha. Hiç acımıyor.
Tayfun aldın mı buradakiler? Ha buradalar, gel Tayfun. Buldum. Gel.
Ben her şeyi kırdım lan.
Çık ya. Abi ben buluyorum sen çömüyorsun.
Ah ya. Double chest'i kırmamışsınız.
Ya bir çık. Ya bak. Al.
Umut yaşıyor falan diyor, çıkıyor falan, acayip şeyler diyor bana. Kum kum falan diyor lan, ne oluyor? Kumu kıracağım valla.
Tamam herhalde bu kadar.
Canım sıkıldı yemin ediyorum, kumu kır falan diyor, Allah belanı.
Tamam bu kadar bu kadar.
Kırıyorum lan, kırıyorum, al al, rahatladın mı lan, kumu kırdım. Al, nerede lan o canavar? Nerede lan o canavar?
Ben Wiggly'e ışınlanıyorum.
Ha, dünyanın altına doğru gidiyorum valla. Ay geldim dünyanın altına. Daha. Bakalım şöyle altında gerçekten bir şey var mı? O ne lan?
Creeper!
Şimdi korktum lan.
Abi neredeydi o?
Bu Tayfun oradaydı. Korktum lan, kumlar falan düşüyor. Abi ne demek istiyor ya?
Tayfun korkudan aşağı düşmüş.
Abi acayip şeyler, kumları kır falan bir şeyler diyor. Yani kumlar kum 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 falan diyor. Kumlar hayatta falan. Aa!
Ben geldim.
Aa korktum lan.
Ha, relax.
Tam buraları da kıracağız. İyi tam burası bu kadar herhalde. Yaşayan bir şey yok gibi görünüyor.
Aynen hadi gidelim.
Ben intihar edeceğim en altta kadar. Bu, evet burada.
Buğday çık.
Aa ha aynen yetişmiş. Aa gördüm Umut orayı.
Nereye?
Orada bir şey var hakikaten.
Nerede peki?
Hani tam ortasında, tamam mı?
Tamam.
Bak sen de aşağı atla görürsün. Orayı böyle kapatmışlar, acayip bir şey yapmışlar.
Tam ortasında, tam ortasından aşağı ineceksin.
Tamam ben aç. Tam ortası. Tamam iniyorum.
Dur ben sana T P atayım ya, niye kaçıyorum? Geldim. Abi.
Abi ölerek geldim.
Senin bozulmaya başladı.
Abi dur çık önümden kazayım.
Dur ben de kazıyorum. Aha dur.
Aa öldüm.
Gördün mü orayı?
Aa tam beni kazdığım yerin bir sağsına kaz.
Bir sağ.
Bir sağı, bir tane, bir blok. Ben de sana T P olayım.
Aman yarabbim. Burada bu taraf.
Sağ sol her tarafı kaz işte. Sağ sol kavramını bile yani bulamayabiliriz.
Aha dur.
Ha dur dur burası burası burası. Tam burası. Aa. Dur bak.
Burada bir şeyler var.
Tam burasıydı. Evet bak tam burası.
Bir deneyeyim mi?
Bak bir alta çıkıntı var.
Atlıyorum. Aha hayır, biraz daha geriye git Umut oradan.
Geri.
Aynen.
Kaç blok?
Bir, bir bayağı bir git işte. Dur yardımına gel yol.
Çıksana.
Allah. Dur şuralar aynı oralara doğru kas kas kas. Bir kere de atlayacağım ben denemek için. Atlıyorum ben.
Dur abi.
Bak şu benim olduğum yerden dümdüz. Herhalde burası. Abi çok büyük yanlış gitmişiz. Bu benim olduğum bayağı bir geriye git, tamam mı? Bayağı bir geriye hem de. Çok yanlış gidiyoruz oğlum.
Bayağı.
Orayı bulmak lazım ama çok.
Çık bir. Çık bir kanka. Çık bir ben kazıyorum iron kazmayla.
Ben ben de aydın kazmam var alamadım.
Yok abi yer bitti.
Aha da burası herhalde. Burası ne la? Ben bir kere daha atlayacağım, sana tarif edeceğim.
Abi ben de diğer tarafları kazıyorum.
Abi çok yanlış gidiyoruz biz ya, ne yapıyoruz?
Ya abi ne tarafta? Düştüğün yerin ne tarafında? Bana bunu söyle.
Abi göremiyorum ki, tahmin edemiyorum. Bir dakika anlatmam lazım.
Ben o zaman ben ederim. Ben gideyim. Tamam tam çaprazımızda tamam tahmin ettim.
Öldü sağ ol.
Geliyorum.
Oha öldü. Bir dakika Umut, ben şey yapacağız oğlum, dur bir geri çek Umut.
Şurada.
Geri çekil dur. Ben bir şey yapıyorum. Test.
Abi şurada.
Nerede? Orada mı? Bence biz hala yanlış gidiyoruz gibi geliyor. Oha Umut, dünyanın sonuna gidiyorsun sen.
Şimdi bir dakika bu taraftan atlasam ne tarafımda kalacak? Ha tamam içeride kalıyor tamam.
Ya bir dakika. T P sen de mi intihar ettin ya? Of.
İkimiz de mi intihar ettik?
Evet ben intihar etmiştim, sen de intihar ettin.
Koş abi.
Ya ben yine ölüyorum ya. Çok isterim ha.
Ben koşuyorum.
Dur ben gidiyorum oraya. Geleceğim sen.
Geldim bile.
Ha, sen oraya git. Ben şey merak ettim. Oğlum şu turuncu yer ne la kocaman? Arkada.
Bakarız. Ah düştüm. T P bitecek.
Dur ben gidiyorum. Yavaş yavaş gideceğim, sen bana T P olur.
Sana T P olayım ben hemen.
<sighs> Aa Tayfun yeni yere gidiyor la.
Ya bir araştırmadayız arkadaşlar. Video sıkıcı geçiyor olabilir ama kusura bakmayın.
Aynen.
Araştırma yapıyoruz.
Ya bu çünkü gelin köylüler var. Ney? Var falan. Umut sen git.
Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Oğlum bize ne haber vermeden neden gidiyorsun?
Ben dedim ya oğlum gidiyorum.
Dur bir buraya bakalım Arda.
Tam ortası bence şurası.
Abi bence buraya gidelim.
Bir dakika.
Tayfun'un Tayfun'un gittiği yer.
Umut sen buraya gelsene, gel bulacağız orayı.
Tayfun'un gittiği yere ben bir bakayım. Bir dakika arkadaşlar, ben bir mikrofonu kapatmam lazım.
Umut bir dakika, ben bunu yapmazsam ölürüm. Bir dakika. Ha şimdi oldu. Şimdi gidebiliriz.
Buldun mu?
Ha?
Buldun mu?
Ben mi?
Ha?
Kanki şimdi ben e, çok acayip bir şey yaptım. Aha buldum orayı.
Game moda gir.
Game mode'a girdim şey o, o aa biz zaten oraya önceden gelmişiz la oraya.
Dur ben koyayım dur.
Hiçbir şey yok Umut, boşuna kazma. Fake.
Fuck yeah.
Hmm, bakayım aynen fake. Kırdım.
Kanka ben kazayım mı? Pardon ben koyayım mı?
Kırdım orayı. Ah, hiçbir şey yok la. Geliyorum ben yanınıza. Ha, burada videonun on dakika süresi olacak. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Geri geldik. Ha, der. Allah bura nere la?
Arda çıkar mısın kanka önümden? Tamam durun ben atlıyorum. Aynen. Abi ben şimdi bakıyorum adamlara.
Evet şimdi bakıyoruz, köylerle trade yapacağız. Gelin beyler.
Bir tanesi on yedi şeye.
Aa Creeper! Geri çekilin.
Anne.
Zombi lan ne oluyor? Umut arkada Creeper var. Pardon Tayfun.
Chest'te bu.
Umut Creeper var. Öldü, bir tane daha var.
Abi kestik.
Ben arkanızı kolluyorum. Tamam.
Abi ne korktum biliyor musun?
Tamam başka bir şey yok herhalde.
Çok gereksiz.
Aa eşyaları al aynen. Aa demir. Var ya Tayfun çok zeki. Normal Minecraft oynuyor tabii. Zümrüt. Ee, o zaman biri...
Abi şeyleri alın. Tarlaları toplayın.
Aynen aynen biriyle trade yap.
Tarlaları toplayın.
Dur oğlum daha önemli bir şey var. Tayfun sana zümrüt çıktı değil mi? O zaman senin herhalde bir tane köylüyle trade yapmanı istiyor. Bir şey almanı istiyor.
Aynen olabilir.
Boş boşuna niye zümrüt versin? Git bence köyleri araştırmaya başla.
Ben, ben bakıyorum şu an her tarafa.
Aynen aynen. Ben sömürdüm vallahi patates falan her şey. Dur şunları da sömürek değil mi? Hop kır şunları.
Abi, aynen onlar çok işimize yarar.
Sömürmezsek kötü olur. Chest'i.
Başka bir şey yok burada.
Chest'i de sömürüyoruz. Oğlum kaçıncı? Üçüncü bölümde her yere gittik la.
Aynen. Ama daha çok yer var.
Aynen.
Beyler bu arada benim altınım falan var.
Umut bu arada kitap çıktı mı sandıktan hiç?
Isıtacağım. Kitap yok kanka, ben sende açmadım. Arda sana bir şey diyeceğim.
Tayfun sana çıktı mı?
Rica etsem öldüğünde şunları da eve bırakır mısın?
Ha. Tamam ölürsem eve bırakırım hepsini.
Hadi diğer yere gidelim.
Bir dahaki video ev, aynen ev yapalım ha.
Bence gerek yok. Aa, suyun dibine bakacağım ben.
Yün, yünümüz yok oğlum daha.
Beyler bende brightness.
Ben alta kazıyorum la. Ben şeyin altına kazıyorum oranın.
Suya sakın girmeyin. Suyu basınçlı yapmışlar.
Umut benimle gelsenize. Ben aşağı iniyorum.
Beni bir şuradan kurtarabilir misiniz?
Gelsenize benimle ya.
Geldim.
Gel. Tiyon, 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 tiyon.
Bence öleceğiz.
Bana da öyle. Ama dikkatli gideceğim ben. Merak etme. Dikkatli sürüyorum. Umut sen oralara kaz.
Abi benim torçum var. Torç koyayım mı? Aa yokmuş.
Yok sen bilirsin. Benim bir tane var ama. Dur ben şunları alacağım da bayağı birikti. Ha devam. Öleceğiz var ya. Aha dur. Evet. Şimdi kazmaya başla.
Yukarı mı? Dur ben yapayım.
Her yere kaz ya. Bilmem bir yerlere kaz işte.
Abi hiçbir şey göremiyorum ben.
Ben de dur. Ha ben şuraya kazıyorum.
A- Abi videodakiler de bir şey göremeyecek.
Ben görüyorum aslında bir an o kadar şey. Dur bir tane şuraya torç kazalım.
Hah torç koy. Torçu al şimdi ileri koy. Bak beni takip et. Ben çıktım.
Ya ben ölüyorum ya, bu ne?
Bas.
Torç alırsın sen. İntihar girişimi. Bakayım orada bir şey yok Umut ya.
Hayır hayır yukarı gidiyorum ben.
Aynen kasma boş boşuna. T P'ler. Ay niye sana ışınlandım ya? Of. Al al. Ha.
Aynen direkt şeye ışınlanalım.
La R E de burada. Oğlum.
Ya abi hepiniz mi buraya girdiniz?
Ya niye hepiniz buraya geliyorsunuz?
Ya torçu şuraya koysana Ar- Arda.
Çıkın çıkın ya. Al.
Arda bir çık ben kazayım.
Ben kazıyorum sen sağ ol. Senin iron kazman gitmez.
Torçu şuraya koy R.
Dur bir dakika, ayarlar, video ayarları.
Bu arada ses geliyor ya.
Aynen.
Dur bekle ben torçu sana getiriyorum Arda.
Parlaklık parlakta torç atın bana. Oha hiçbir şey göremiyorum. Umut getir onu buraya. Aman yarabbi sesler geliyor.
Dur. Getirdim.
Dur ben sesleri de açayım. Evet, tüm hepsini aç, hepsini aç, hepsini aç, hepsini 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 hepsini. O müzik kapalı olsun. Hakikaten sesler geliyor. Ben yukarıya doğru kazıyorum. Kitapları al. Kitapları al.
Aynen al al al.
Al al ben okurum. Al Umut.
Hayır oğlum şey kitap.
Ha o kitabı onlara ver falan.
Onları da al.
Onlar önemli, onlar iyi. Bakayım şimdi. Umut.
Hadi gidelim artık burada bir şey yok.
İyi gel hadi yukarı çıkalım o zaman.
Tamam ben hemen kendi aynen ben de aynı yolu yapacaktım var ya seninle.
Aa toprak değil mi? Oradan kazacağız. Tamam geldim. Başka sömürecek bir şey yok mu abi ya? Biraz sömürecek bir şeyler koy insan.
Bayağı bir acayip bloklarımız var.
Bu arada söyleyelim de şimdiden videoları beğenirseniz beğenip subscribe olmayı unutmayın.
Subscribe, subscribe. Tamam, sömürdük mü yeterince?
Ömürdük, hadi gidelim.
Tamam, ben suyun altına gideceğim.
Ama basınçlı su gitmeseydin. Basınçlı. Dur bekle, ben sana kazıyım.
Bakın şuraya.
Çıkış yolu yap.
Oğlum hayır, zaten şey anlamlı. Öleceğiz ya zaten. Eve gideceğiz ya.
Oğlum T P olurduk.
Oğlum boş ver. Ev, ee, T P home.
Ben bir yemek yiyeyim.
Umut ölürken yemek yiyor. Zaten sıfırlanacak. Gel oğlum, çok hile yapıyoruz ya. Çık çık. Yürüyerek gideceğiz.
<laughs> Ben direkt kill çekiyorum abi.
Abi ya. Tam kurtuldum. Abi vallahi dislike'ın anasını belli. Diyecek bir şey yok ona. Benim iron kazmam gidiyor ya. Iron bulmamız lazım bir yerlerden. Okçu var.
Bende var.
Iron var mı senin?
Ha bu arada çıkalım. Çıkalım.
Ee, evet arkadaşlar, bu kaçıncı bölümdü?
Arda. dört. üç üç.
üç, üç değil mi? Evet, üçüncü bölümün sonuna geldik. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.